Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu önemli kararı almak zorundaydım. Artık bu önemli kararı da aldım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? He? <laughs> Juniorlar. Hançer abinizi bir doğayım bakayım hadi. Hadi. <laughs> Arkadaşlar şimdi gerçekten zorluyorum ama uymuyor arkadaşlar. Uymadığı için de yapacak bir şey olmuyor. Elden bir şey gelmiyor. Şimdi aldığım karar ne arkadaşlar? Şu çapar dişimiz, şu çapar dişimiz, şu erkek çapar yavrumuz ve hançer, üçünü kendime ayırdım arkadaşlar. Geri kalanını sahiplendiriyorum. Sahipleri de var. Boyka'da gidecek arkadaşlar. Boyka'yı da sahiplendireceğim. Bana dediğim gibi aha bu Junior çapar yavrumuz dişi. Yine dediğim gibi o erkek çapar yavrumuz. Şöylece o bu hançer üçü bende kalacak. Gerisini komple sahiplendireceğim. Gerçekten uymuyor arkadaşlar. Çok zorluyorum, çabalıyorum ama gerçekten uymuyor yani. Uysa ben de istemiyorum ama <clears throat> hani biliyorsunuz yanlış anlaşılmasın, haydut maydut ayrı bir şey de. Yani bozoyu bile verdiysem düşünün arkadaşlar, sıkıntı yaşadığım için. Bu iki çaparımızda valla kızımın zoruyla bıraktım. Leyla zorladı. Baba dedi bari bu iki tane yavrumuz kalsın diye. Hatta o bunu istedi de, şu kıllı çapar istedi de. Ben dedim o kalıyorsa onun yanına eş olarak diğer çapar kalsın dedim. Yoksa onlar da gidecekti. Leyla bayağı bir zorladı beni. O yüzden o da gidecek. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor. Juniorlar, suyunuz var burada. Niye oradan içiyorsunuz ha? Ha? Değil mi?
Şimdi Boyka yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, köpeklerimin kötülüğünden sahiplendirmiyorum. Sadece köpeklerimin yani köpeklerimle tam olarak ilgilenemediğim için, hani maddi veya manevi olabilir. Zamanımız uyuşmuyor bazen gibi gibi. O yüzden, yoksa dört dörtlük <clears throat> yavru boykamız. Diğer yavrularımız da ona nazaran aynılar. Hatta bu yavrularımızı devamlı söyledim arkadaşlar. Yani ilk defa böyle bir yavru aldık. Gerçekten yavrularımız çok şahane. <clears throat> Bu boyka evladı da bir Emre kardeşimiz var. Nasip olursa ona vereceğim. Şimdi şu iki erkek yavrunun arasında kalmıştım arkadaşlar. Şu da erkek biliyorsunuz. Yalnız çapara çapar uyar diye öyle düşündüm. İleride onların yavruları da güzel olabilir. Yoksa bu yavrumuz da gerçekten şahane. Arasında zor karar verdim ama iki çapar birbirine uyuşacağı için o yüzden bu kararı aldım. Mesela şu kahverengi yavrumuz da çok şahane. Kuyruk tutuşu falan mükemmel. Ama işte hepsini de durduramıyorum arkadaşlar maalesef. Sarı kız. Sarı kız. Yoruyorum. Ey sarı kız. <laughs> Güzelliğe bak ya maşallah. <clears throat> Biraz un gelmişti arkadaşlar. Undan da arttı. Şöylece şuraya koydum ki gelen geçen kuşlar yesin diye. Bayağı dağıtmışlar zaten, yemişler. Bakın ayak izleri var burada. Şu yavrumuzun çapar erkeğimizin arası bayağı bir geniş arkadaşlar. Arası uzun, sallı. Şu dişi çaparımız da bayağı bir kalın, iri. Vallahi Sanki en güzeli böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor. İşte evdeki hesap çarşıya uymuyor. <laughs> Tamam lan hançer. Dürzü hançer. Hemşerime. Hançer. Demden motorla geliyordum. Şuradan tilki kaçtı arkadaşlar. Dedim hançeri bırakayım kokusuna da gitsin diye de geri vazgeçtim. Dürzü hançer de tam bir bak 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 bak. Ya var orada. <laughs> Bak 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 yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar yavruyu? Koskoca iti atar yapıyor. <laughs> O da tosun. Bak. <laughs> O ne? Ne oldu? Ne oldu? He? Allah Allah. <laughs> Nasıl bağırıyor? Bunların sesi de değişik arkadaş. Kendileri değişik ama. Sen nasıl bağırdın öyle la? İyi, o ses nereden çıktı o ses? <laughs> O ses Türkiye. Bak arkadaşlar. Şeyin tilkinin sesi geliyor bak. Herhalde bu yavru bağırınca orada oradan bağırdı. Allah Allah. Hançer. Hançer. Erkek mi oldun lan? Dürzü. Ha? Ba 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 ba. Nasıl da gösteriyor hemen erkek olduğunu. Ah dürzü ah. Bak. Baykuş. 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 <laughs> Babuş. Baykuş. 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 <laughs> Dürzü baykuş. Arkadaşlar bu şöylece Boyka'nın arka ayaklarının dışarı çıkıntısını görüyor musunuz? Hani bir köpek var yabancıların, ismini tam olarak getiremiyorum ama kulakları sivri sivri dik bir şekilde böyle alçıya falan alıyorlar da dikiyorlar ya arkadaşlar. Ya pitbull değil, Doberman değil. Doberman olabilir mi? Doberman olabilir belki arkadaşlar. Kulakları böyle dik duruyor arkadaşlar. Alçıya alıyorlar, dik duruyor ya böyle. Ayakları, arka ayakları aynı bunun duruşu arkadaşlar. Acaba diyorum haydut annesi veya babası o taraftan bir karışma oldu mu bilmiyorum. Farklı bir şey.
Çok da benziyor bakın arkadaşlar. Dışarıya çıkıntısı acayip benziyor. Bu boş. Balyoz. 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 Şu erkek çapar yavrumuzun da gözleri pörtlek pörtlek arkadaşlar. <laughs> Diğerlerinki biraz içinde, onunki biraz daha pörtlek pörtlek. Pörtlek pörtlek. <laughs> Hançer baba. Hançer baba. Babaların babası. Boş. Boş. Nasıl dikelerek geliyor arkadaşlar bakın. <laughs> Dürzü. Bak oturuşa bak. Küçük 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 küçük. Şöyle mi? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.